Doğal taşları sahada nasıl buluruz? Nasıl araştırırız? Bununla alakalı genellikle çok sorular çıkar. Öncelikle tabi doğal taşlarla alakalı ufak tefek bilginiz varsa sahada dolaşırken daha bilinçli dolaşırsanız bulmakta daha kolay bulursunuz. Ama bu işin sırrı kesinlikle bol bol arazi gezmek ve doğal taşları tanımak. Bu tamamen tecrübe işi. Mesela bu görmüş olduğunuz taş normalde sahada görseniz belki almayabilirsiniz ama böyle yuvarlak yumurta şeklinde taşlar gördüğünüz zaman es geçmeyin. Hafif ucunu kırıp içine bakmaya çalışın. Mesela bakın bu şekilde bir şeye benzemiyor. Ama onun hafif ucunu kırdığınız zaman bakın içinden nasıl böyle güzellikler çıkıyor. Bir de bunu işleyeceğiz arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar parlatmaya çalışacağız. Ondan sonra çok daha güzel, harika görüntüler ortaya çıkacak. O görüntüleri de inşallah paylaşacağım sizlerle. Dediğim gibi doğal taşlar bol bol sahada gezerek, dolaşarak, bularak tecrübeleriniz artacak ve daha rahat bulmaya <clears throat> başlayacaksınız. Öncelikle bu işi sevmek lazım. Emek vermek lazım. Gerisi geliyor. Evet, bu taşımızın dediğim gibi işlendikten sonra görüntülerini sizlerle paylaşacağım.